Evet, gitmeye hazırız ve kapının önündeler, miyavlıyor bizimkiler. Bugün yine şahane bir renk uyumum var. Yani çok da... Ay. Ne oldu? Karam. Ne oldu annem? Heh. Neredesin? Ezmeyeyim seni. Gitmiş mi o? Gitmiş. Bazen çok sessiz hareket ediyorlar. Ve Karam. Anneleri gitti. Yani anneleri bırakıldı bir yere. İkisi kaldı. Gidiyoruz. Evet. Bir saniye. Yüzüğüm çıktı. Her şey çıktı gitti. Yani otobüs geliyor gözüküyor. Hadi bakalım. Pisi kardeş. Korkma ama yine de korkabilirsin insanoğlu. Ben severim, zarar vermem ama başkası zarar verebilir. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Temennim otobüsü kaçırmamak. Normalde yürüyecektim, tamam mı? Ama annem dedi ki baban evde seni alabilir. Ay çok mutlu oldum çünkü yüküm var. Yüküm vardır. O yüzden, değil mi? Herkesin görmek istediği yazılar. Marmaris, Muğla, Antalya, Ortaca, Dalaman. <laughs>
Yetkililer İsrail'in anlaşmayı prensipte kabul ettiğini ve Hamas'tan yanıt beklendiğini öne sürmüştü. Anlaşmanın yapılması halinde
Hazır ve nazırız. Bugün pazar ve e, ne diyecektim? Peki <laughs> giriş yaptığım gibi unutmuş olmam dışında hiç problem. Resim dersinde çok şey çekemedim açıkçası. Yani çektim ama böyle çok çekememişim gibi bir şey oldu. Ben de dedim ki kendime bir fotoğraf seçeyim. Tabii ki de fotoğrafı seçmedim ama ortamı kurdum. Çizim yapayım.
Yani neden olmasın? Çok mantıklı geldi. Kendi kendime sanatsal aktiviteler. <laughs> Bence çok mantıklı. Şöyle yeterli bence. Olduğu kadar. Belki onların yapısından kaynaklanabilir. Neyse. Önce kendimize bir görsel bulalım Pinterest'ten. Yani çok şey basit bir şey olması gerekiyor. Ben çok ayrıntılı çizim yapamıyorum. Yani belki öğrenmediğimden olabilir. Ya da o çok ayrıntılı olunca şey olmuyor. Ne onun adı? Yapamıyorum. Müzik açmak istiyorum aslında ama yüksek ihtimalle telifli şeyler olacağı için beni riske sokar. Bu şekilde paleti kaplıyorum. Niye? Daha uzun ömürlü olsun diye. Böyle küçük kendime şeyler almıştım. Karıştırıcılar. Sonra bugün hocanın fırçalarını aldım. <laughs> Hoca alabilirsin dedi kendi şeyimiz için. O şekilde. Hı. Ve kendim de böyle iki tane fırçam var zaten. Önce çizeceğiz ama. Önce çizmekle yükümlüyüz. Aslında şöyle bir şey olacak. Şu kadar yer gözüküyor çünkü fotoğrafta. Biraz o basık şöyle bir fotoğraf gibi düşünebilirsin. Ben onu kendi alanıma göre yapacağım. Gerisi tamamen burası masa. Böyle kağıtla yapışınca <laughs> şey yapamıyorsun. Ne onun adı? Hı. Şöyle bir şey. Çok da benzemesine gerek yok. Şunu biraz böyle yuvarlak gibi düşünebiliriz. Yani hiç yoktan iyidir. Şimdi önceliğim dıştan içeri doğru yapacağım ki böylelikle hatları daha iyi belirleyebileyim. Şimdi önceliğimiz bir orada bir yeşil rengi var. Bunu nasıl bulabilirim ki acaba? Ben burada yapmayacağım. Bunu burada yapacağım. Siz şimdi renkleri görmüyorsunuz ama tamamıyla aynısını benzetmek çok zor. Hocam da diyor, resim hocam. Tamamen aynısını yapmak zorunda değilsin Sena. Hani tutturma konusunda yapamayabilirsin. Ama hani yakın. Çeyrekimsi bir şey de olabilir. Neyse önce biraz ıslatıyoruz. Daha sonra kuruluyoruz. Yani öyle öğrendim. Şimdi tamamen ıslak boy şey gibi şey değil. Sadece bir de böyle tamamen fırçayı bocalamıyorum ben. Yani o şekilde öğrendim. Şöyle ucuna değdiriyorum. O şekilde gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rengin rengiyle alakası yok ama. Olsun. Gerçekten hiç alakası yok. Azıcık daha siyah koysam sanki olurmuş gibi geliyor.
Aslında görseniz dersiniz ki bu rengin o renkle <laughs> alakası yok. Umurumda mı? Değil. Ben her rengi tutturacağım diye bir kaidem var ya. Şu an şey gibi kendi kendime konuşuyormuşum gibi. Öyle zaten de. Bir tuhafmış gerçekten. Yani kendi kendine konuşmak. Bence bu kadar yeterli. Sen küçük de düş. Ne yapacaktım? Yeşil. Şimdi ayarım kaçmasını şu küçük bir yere dokunduruyorum. Daha sonra oradan böyle kademe kademe alıyorum. Sıkıntı olmasın diye. Bu şey için, ay biraz çok mu koyduk neyse. Bu şey için böyle boyayı böyle tam tüpten çıktığı haliyle değil de daha böyle resimsel bir renge getirmek için hoca şey diyordu işte, zıttını kullanırsınız daha böyle resimsel bir renk elde edersiniz demişti. Çok güzel kan kırmızısı. Şöyle boyasam ne olur, çok güzel olmaz mı? Hı, böyle boyayacağım. Daha rahat boyayacağım en azından. Annem gene eşarbını yan bağlamayı açtı. <laughs> İki gündür ağzı takıldı, onu dinliyor. Bana da bulaştırdı. Büyük olunca daha fazla alanı fuçur fuçur yapıyorsun. Güzel oluyor. Gönlüm isterdi ki ben de müzik dinleyeyim ama telif yer kesin. <laughs> Gerek yok. Şöyle düş. Şuradan yukarısı değil mi? Bu güzelmiş acaba. Güzelmiş. Acaba hoca bunları nereden almış? Çok yararlı yani. Benim bu kadar şeyim yok.
Uçları falan da güzel, kaliteli. Benim hoşuma gitti. Bunu yaptıktan sonra kırmızıya kat atacağım. Dur, şöyle alayım. Biraz kenara. Sonra maviyle karışıyor. Hı. Bir an boya çok gelince sıkıntı olabiliyor tabii. Köpük köpük oldu, değişik bir şey. Bunu boyadığımızı anlamayız ki. Anlıyormuşuz, pardon. Çünkü tam beyaz olmadığı için. Durmuş kız. Çünkü kaç dakika oldu kim bilir. Video durmuş sonra. Sonradan fark ettim. Nasıl yapacağım? Ben de bilmiyorum.
Bu kadar. Neden çekmiyor? Durmaya başladı. Bence hafızası doldu yine. Ara ara kontrol etmem gerektiğini fark ediyorum yine. Daha demin boşuna konuştum fark ettim. Çünkü kamera yine kaydetmeyi <laughs> bırakmış. Şu an beyazla boyuyorum ve boşluğa boyuyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü belki ikinci kat attığımda daha çok belirgin olabilir. Mesela şu anda burası belli olmuyor ama burası boyalı. Ve yaklaşık iki saattir falan WhatsApp, Instagram hiçbirinin bildirimlerini görmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Açtığımda da çok bildirim yağan bir tipleme değilim zaten. O yüzden onun da sıkıntısı yok. Neyse şurayı da boyayalım beyaza. Ve beyaza boyuyoruz ama hiçbir etkisi olmaması dışında hiçbir problem bulunmamaktadır. Bir batırdım. Şimdi kurtardım. Şey, benim rapidolarım şurada. Depolama alanı bitti dediği için kapanıyor sürekli. Yani zaten benim de işim bitecek. Birazcık daha dayansa yeterli olur. Birazcık daha dayan kameracığım. Depolama alanı arıza veriyor. Şurası bitti. Biraz lekeleri oldu ama sorun. Şimdi bir tık gölge vereceğim ve bitecek aslında. O da şuraya biraz gölge. Gölge diyorum ya. Aydınlık. Hedeyinsiz. Bir buraya. Bir şuraya. Biraz da buraya.
Hazır mıyız kenarlarını kaldırmaya? Bitti çünkü. Yampuru impuru kahve bardağım hiç olmadı. Asılıyla alakası yok ama işte çizerken biraz sıkıntılıydı zaten. En sevdiğim şey şuranın düz olması. Sanki çok düzenli, nizami bir şekilde yapılmış gibi. Hazır mıyız? Gözükmüyor ki. Şöyle bir şey oldu. Burası defter. İşte defterin üstünde. Aslında var olan şeyle hiç <laughs> alakası yok ama benim hoşuma gitti. En azından hiç yoktan iyidir. Şimdilik. Şimdi şöyle bir kap verdi hoca bana. Bunun içine katıyorum ben artan boyaları. Yani şunu şimdi kaldıralım. Ben kesin boya moya ederim bunu. Yani bir sürü renk farkındalığı var içeride. Hepsini buraya koyduğum için değişik bir renk kombinasyonu oluyor. Her yanında sarı oldu. Şimdi şöyle dursun mu? Bunun en kolay yolu, yolu ne biliyor musunuz? Şimdi bu şekilde kullandın. Evet. Şöyle yapıyoruz. Nerede acaba? Bunu her seferinde açmakta sıkıntı yaşıyorum. Sanki kapatan ben değilmişim gibi. Evet. Hı. Buldum. Bugün hızlı buldum. Ama bu kadar hızlı bulamıyordum. Çok pratik bir şey aslında böyle olması. Gerçekten hayat kurtarır yani. Hem böylelikle kuruduğunda paletiniz çok çabuk eskimeyecek. Benim paletim plastik. Almadan önce hocanın paletini kullanıyordum. Onunki tahtaydı ama hoca da aynı şekilde yapıyordu. Daha uzun ömürlü olsun diye. Yalnız bir katlı, bir kat yetmiyor. En az iki veya üç kat yapılması gerekiyor. Çünkü sen boyayı karıştırırken yüzeye bunu vurduğun için sürekli böyle böyle şey oluyor. Ne onun adı? Yırtılıyor. Şuradan anlaşıldığı üzere. Alta geçmesin diye en az üç kat yaparsa hı? Bakın tertemiz. Sonra geri katayım. Şunun olması da işe yarıyor.